Şu işi bir an önce bitirelim.
Kader bizi bekler.
Bir konuda haklıydın. Bu iş burada biter.
Kirpi Sonic üç.
Sonic'in üçüncü filminin fragman ikisi dün yayınlandı ve ben bu konu hakkında iki tane video hazırlamıştım. Hatırlarsanız bir tanesi belki de trailer'dan saatler önce fragman bugün yayınlanacak adlı bir videoydu ve daha sonra gerçekten de aradan beş saat gibi bir süre geçti ve Sonic'in ikinci fragmanını izledik ve hatta kanal içerisinde detaylı bir anlatımını da yaptım. Hatta izlemediyseniz şu anda ekrana da gösteriyorum. Bu trailer içerisinde sizlere birçok detaydan da bahsediyorum. Ama bu video içerisinde sizlere bir şey söylemiştim. Aslında birçok insanın kaçırdığı bir nokta var. O da tabii ki biz Sonic üç içerisinde çok epiksi bir savaş göreceğiz. Ama birçok insan bu savaşın ne olduğunu bilmiyor. Tabii ki o savaşta Sonic ve Shadow arasında olacak. Ama ve lakin bu karakterlerin son final fight'ının nerede olduğunu birçok insan yanlış yorumlamış. Özellikle bunlardan bir tanesi insanların bakış açısına göre yüksek ihtimal Sonic ve Shadow'un savaşı dünyada olacak. Ama hayır arkadaşlar, Sonic ve Shadow'un savaşı aslında ay yüzeyinde olacak ve bugün bu trailer'da sizlere tüm detayları vermeye çalışacağım. Hatta birçok farklı unsura da değineceğim ve bundan kaynaklı olarak da bu video özünde bir teori videosu olacak. Teori videosundan da ziyade birçok insanın beklediği Sonic'in üçüncü filminin sonlarına doğru final fight'ında neler olacak gibi soruları da aslında cevaplamaya çalışacağım. O yüzden videoyu detaylı bir şekilde izlemeyi unutmayın. Bunu da şimdiden söylemek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Bir konuda haklıydın. Bu iş burada biter.
Kirpi Sonic üç.
Sonic'in üçüncü filminin trailerı resmi olarak yayınlandıktan sonra onun hakkında defalarca kez konuştum. Ama şimdi konuşmamız gereken şey Sonic ve Shadow'un final fight'ı hakkında olacak. Birçok insanın gözünden kaçmış büyük bir olay var ve bundan kaynaklı olarak da tüm detayları size bu videoda anlatmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi Shadow, Mary karakterini, Maria karakterini kaybettikten sonra burada büyük bir sinir oluyor kendisi içerisinde. Her ne kadar Doktor Robotnik'in torunu olsa bile film içerisinde yüksek ihtimal Shadow torununu daha fazla sevecek. Yani Robotnik'in özünde torunu olmadığı için aslında oradaki Mary karakterini bir şey olarak görecek yüksek ihtimal arkadaşlar. Hani bir arkadaş, bir dost, bir benzeri olay gibi ve bundan kaynaklı olarak da Shadow'un intikam almak üzerine motivasyonu bu ufak kız üzerinden olacak ve şahsen bu yeterli bir motivasyon aslına bakarsanız, çünkü sonuçta bu hikayedeki birçok karakter, özellikle Shadow mesela Tom'la bağlantı kurarken bizim Shadow ise ufak kızla bağlantı kurması ve onunla duygusal bir bağ kurması gayet normal.
Ama final fight'ına geldiğimiz zaman bunu detaylı bir şekilde üstüne basa basa gösteriyorlar. Ama son kısımda bizim gözümüze çarpan olay var. O da tabii ki ayın yok edilmesi. Şimdi bu noktadan sonra Doktor Robotnik, aslına bakarsanız Gerald Robotnik kendi icadıyla beraber ayı yok etmekten tutun da aslında bir gözdağı veriyor ve tüm ülkelere şunu gösteriyor. Bakın ben her şeyi yok edebilirim. Gücüm son derece fazla ve bundan kaynaklı olarak benim hükümdarlığımın altına gireceksiniz. Hatta Doktor Eggman'ın daha önce sizlere defalarca kez ilk trailer, ikinci trailer yayınlamadan önce Doktor Eggman'ın ihanet edeceğini söylemiştim ve gerçekten de öyle oldu. Bir noktadan sonra Sonic ve Shadow'un kavgasını görmemizle beraber ayın ikiye yarılması ve hatta bazı karakterin buna darkness yani karanlık ifadesine yer vermesiyle beraber sahne açıları daha farklı bir yere evriliyor. Mesela ne? O da tabii ki volkan patlaması gibi görünüş var ve bu volkan patlaması aslında dünyada olan bir olay değil arkadaşlar. Tamamıyla ayın yok edilmesiyle beraber ay yüzeyinde gerçekleşecek bir savaş sahnesi. Eğer etrafa her yere bakarsanız herhangi bir şey görmüyorsunuz. Bu film içerisinde biz dünyada bir savaş evet göreceğiz ama bu dünyada göreceğimiz savaşın bir kısmı ayda geçecek. Aslında ayda Shadow ve Sonic'in çok üst seviye savaşacaklarını göreceğiz. Hatta trailer'ın belli kısımlarında çok dikkatli izlerseniz ışık hızında dönen sarı bir karakter var ve bu da tabii ki Shadow. Shadow eğer bu hızla dönerse dünya içerisinde dünyaya zarar verir ama ay yüzeyinde bunu yaptıkları için çok da insan olmadığından dolayı, hatta hiç insan olmadığı için çok da bir yere zarar verilmiyor. Yani anlayacağınız bu kareler içerisinde birçok insan ya dünyada savaş geçiyor diye düşünebilir ama hayır, dünyada geçecek bir savaş yok. Ama film içerisinde ayın yok edilmesiyle beraber bir olay var ki o da tabii ki zaman yolculuğu muhabbeti. Ancak zaman yolculuğu olursa karakterler her şeyi eski haline döndürebilir. Bu sayede Shadow o ufak kızı bir şekilde hayata geri döndürebilir. Belki de iyi tarafa gelme seviyesi bu olabilir. Belki de zamanda yolculuğu bize sağlayacak kişi Amy Rose karakteri bile olabilir. Başlıkta da belirttiğim gibi son derece epik olaylar olacak ve Amy Rose'un da hikaye içerisinde yer alması ve hatta kendisinin çok önemli bir rolde üstlenmesi de mümkündür. Yani zamanda yolculuğu Amy Rose karakteriyle de mümkün kılabilirler. Belki de After Credit yerine filmin son sahnelerine doğru da Amy Rose'u gösterebilirler. Çünkü bu devasa bir film. Belki de Amy Rose'u gizlemiş de olabilirler. Zaten son kısımda özellikle Shadow ve Sonic'in versus'una bakarsanız ağırlaşmış bir şekilde ikisinin savaşında ay yüzeyinde artık her şeyin paramparça olduğunu ve Sonic'in bile son derece ciddi olduğunu, Shadow'un da artık ciddilikle beraber bu işi bitirmeleri gerektiği üzerine savaşıyorlar. Ve bunun üzerine şunu çıkartabiliriz. Yüksek ihtimal filmde ay gerçekten yok olacak ama ve lakin bir noktadan sonra zamanda yolculuğu kullanarak karakterler tabii ki geçmişi gelip de düzeltecekler. Ama bunu nasıl yapacaklar, nasıl bir zamanda yolculuk hikayesi bize gösterecekler, bu konuda bilgim yok ve bu konu üzerine de çok da konuşulmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Amy Rose karakteri mi olacak yoksa karakterler kendi mi zamanda yolculuk olaylarına giriş yapacak?
Bu gibi şeylerin her biri aslında film çıktığı zaman kafamızda cevaplanacak. Ama tabii ki şunu da anlamamız gerekiyor. Ben gerçekten bu filme heyecanlıyım ve çıkmış olan tüm teorileri konuştuğum zaman gerçekten bazı unsurlar beni deli gibi heyecanlandırıyor. Tabii baktığımız zaman ben bu final fight'ını gerçekten deli gibi bekliyorum arkadaşlar. Hani beklememin temel sebebi adamlar ayın yüzeyinde savaşıyor arkadaşlar. El insaf. Ay yüzeyindeki savaş nedir bir bana açıklasın. O kadar devasa bir savaş olacak ki adamlar bunun hazırlığını çok güzel bir şekilde yapmış arkadaşlar. Ve bundan kaynaklı olarak da daha önceki röportajlarında ilk iki filmden daha büyük bir film geldiğini ve bununla beraber gerçekten çok epiksi bir film ortaya çıkartacaklarını da söylemişler. Artık bunu film çıkınca öğreneceğiz arkadaşlar. Benim tabii ki ümidim sonsuza kadar var. Gerçekten bu filmin son savaşını çok iyi yapacağını ve belki de film içerisinde teori olarak bakarsak Metal Sonic bile yer alabilir ama bu sadece bir teoridir. Hani baktığımız zaman Doktor Eggman belki de Metal Sonic'i ortaya çıkartacak. Bizim Knuckles, Tails Metal Sonic'e karşı savaşacak. Belki de Sonic ise sadece Shadow'a karşı savaşacak. Belki de bunların hiçbiri olmayacak. Amy Rose bile filmde adam akıllı gözükmeyecek. Sadece Shadow, Sonic ve diğer karakterler üzerinden ilerleyecek ve Amy Rose veya Metal Sonic de After Credit sahnelerinde gösterir. Belki Silver bile de orada ortaya çıkabilir. Bu tamamıyla filmin bize vermek istediği şeye bağlı. Hani çok da fazla uçup hype da yapmayın. Film çıktığı zaman izleyip tüm her şeyi üzerine konuşuruz.
Bir konuda haklıydın. Bu iş burada biter.
Kirpi Sonic üç.
Evet arkadaşlar, bugün Sonic'in üçüncü filminde çok önemli bir olayı anlatmak istedim. Sonic ve Shadow'un ay yüzeyindeki savaşı, hikayede zamanda yolculuk olacak mı, Metal Sonic, Amy Rose gibi tüm konulara elimden geldiği kadar değinmeye çalıştım. Güzel bir teori videosu oldu ve aynı zamanda filme az kala bu konular üzerinde konuşmak da beni mutlu etti. Yani artık dediğim gibi çok hype yapmayın, film çıktığı zaman zaten her şeyi göreceğiz. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Şu işi bir an önce bitirelim. Kader bizi bekler.
Bir konuda haklıydın. Bu iş burada biter.
Kirpi Sonic üç.